Merhaba Arslan Bey, blockplayr'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Benim bugün size iki sorum var. İlk soru herkesin merak ettiği bir soru aslında. Web3 oyunlarının geleceğini nasıl görüyorsunuz? Sizce Web3 oyunlarının geleceği parlak mı?
Yani Web3 oyunlarının geleceği aslında bence çok iyi. Şu an hani çok iyi görünüyor. Çünkü şu anda 4 milyar dolarlık bir ekosistem var. Hani böyle bir küçük gözükse de şu an 200 milyar dolarlık oyun ekosistemine göre küçük dursa da aslında ciddi bir rakam. Şu an özellikle Asya'da, yani işte Japonya, Kore, Çin'in işte izin verilen yerleri olsun, işte Tayvan gibi yerler olsun. Oralarda çok ciddi volümler görmeye başladık Web3 oyunlarında. Bu yakında bizim bölgemize de gelecek. Özellikle Avrupa, Türkiye mesela çok büyük bir pazar olabilir. Yani ben çok potansiyelli görüyorum. Yani şu an için baktığımızda yani 100 milyar dolarlık bir şey var. Perspektif var. Oraya ne zaman ulaşır bilmiyoruz ama bir 5 sene içerisinde çok ciddi bir yol katacağı kesin.
Bunlar özellikle çok yeni olan bir sektör için aslında ciddi rakamlar. Büyüdüğünü zaten yıldan yıla görüyoruz. Peki Sandbox sizce nerede olacak gelecekte? Sandbox'ın büyümesini nasıl görüyorsunuz?
Sandbox aslında şu an hala alfadan beta'ya geçme aşamasında ama beta'ya şu anda geçiyoruz diyebilirim. Bu alanda da Sandbox biraz daha kendi içindeki dinamiklerle büyüyor duruma geldi. Burada işte o geliştirici ekosistemi dediğimiz kesimde büyümeye başladı. Şu an rakamlar anlamında da zaten dünyadaki en büyük Metaverse oyun projesi ya da Metaverse platformu diyebiliriz. Sandbox'u da böyle bir 2-3 sene içerisinde herkesin içeride aktif olduğu, oyunlar işte konserlerin düzenlendiği, yani birebir böyle hani gerçek Unreal Engine gibi birebir şeylerin yaşanması değil de daha çok oyunlaştırılmış deneyimlerin denendiği bir platform olarak göreceğiz. Bunun zaten ilk şeylerini görüyoruz şu an. Yani ciddi anlamda bir kullanıcı artışı oldu son bir sene içerisinde. Türkiye'de zaten burada çok büyük bir rol oynuyor o kullanıcı sayısı açısından. Yani Sandbox'un geleceği de aslında şeyle birlikte Web3 oyun sektörü ve Web3 ile birlikte büyüyor.
Evet, söylediğiniz gibi biz de aslında Blockplayr'da Sandbox'a sık sık yer veriyoruz. Çünkü sürekli bir gelişme yaşanıyor Sandbox tarafında. Umarım diğer gelişmeleri yakından takip ederiz. Çok teşekkürler cevaplarınız için.
Çok teşekkür ederim.